Bu uygulama seçim günü tüm taraftarlarımız ve üyelerimiz tarafından kullanılmaya hazırdır. Üyelerimiz eğer kartla tercih ediyorlarsa yine seçim günü kendilerine gönderilen S M S'e yanıt vererek tercihlerini iletecekler ve on dört gün içinde tüm üyelerimize kartları iletilecek. Tüm taraftarlarımız belirttiğim gibi ilk gün uygulamayı kullanmaya başlayacaklar ve yüz gün içinde tercihleri doğrultusunda kartlarını alabilecekler. Aslan Aidiyet Platformu özelliklerindeki herhangi bir uygulamanın altyapısı, nitelikleri, yazılımı ve tüm anlaşmalarıyla tamamlanması, bugün dünyanın en yetkin ekibini bir araya getirseniz, bugün başlandığında en az bir yıl sürecek bir uygulamadır. Galatasaray'ımızın kaybedecek zamanı ve kağıt üstündeki projeleri deneme yanılma yoluyla hayata geçirmeye ayıracak kaynağı yok. Lütfen yarım kalan projelere bir proje daha ekletmeyin. İnanıyoruz ki Aslan Aidiyet Platformu Galatasaray'ımızın dijital alandaki en büyük gelir kaynaklarından birisi olacak. İlk günden itibaren kulübümüz kazanacak, taraftarımız kazanacak.